Yani yıldızları bir mermi suretinde kullanabilecek bir ordu komutanı olan Allah'tan bahsediyoruz. Onun izni ve iradesi olmadan bir yaprak bile yere düşmez. Nefes alışverişimizden haberdar, kalp atışımız onun ilmi haricinde olan bir şey değil. Bugün o zulümlerden de haberdar. Ama Allah şu dünyayı bir darul hikmet olarak halk etti. Estaizu billah ve la tahzebennallâhe gâfilen ammâ ya'melu zalimun inneme yuahhirun yevmin teşhasu fîhil absar. Allah'ı zalimlerin yaptığı şeylerden habersiz zannetme. O gözlerin dehşetle fışkıracağı bir güne tehir ediyor, erteliyor. Yoksa Allah istese bir yıldız ile Siyonizmi, masonları, o onlara destek olanların hepsini kahru perişan edebilir. Bedir'de gönderdiği meleklerin bir kısmını gönderse yine helak edebilir. Hiç kimseyi göndermezse inneme emruhu izâ arâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun. O bir şeye ol dediği zaman o şey oluverir. Ama burada her şeye Allah müdahale etseydi, her hadisatı, her olayı, her musibeti, o zaman وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ nerede kalacaktı? Sizi bir şeylerle imtihan edeceğiz. Minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Sizi açlıkla, korkuyla, mallardan, canlardan, mahsulattan kısarak sizi imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. O zaman sabredeceğiz ama sabretmek oturduğumuz yerde durmak değil. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Evet, taşıyacağımız bir yük var. Allah zaten bundan bizi mesul tutuyor. Eğer taşıyacağımız yük böyle bir sohbet ortamında bir ders dinlemekse ve sen kendini bundan mahrum bırakıyorsan sen mesulsün kardeş. Gidip komşuna bir tebliğde bulunmak varken, işte marketlere gidiyorsun, o Siyonizmin ürünlerini boykot varken aman benim boykotumla ne olur dediğin zaman işte mesulsün. Yapabildiğin kadar.